Arkadaşlar merhaba. Bitcoin Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Süleyman İnan. Bugün sizlere uzun bir video paylaşamayacağım. Bunun için tek tek özür diliyorum sizlerden. Kendi iş yoğunluğumdan dolayı çok az bir dakika olacak. Bir de şundan dolayı yeni bir coin'imiz var. Onu paylaşacaktım. Araştırması hem tam bitmedi hem de böyle bir iki dakikada anlatılacak bir coin değil. O yüzden ben bu coin'i cumartesi sizlere tanıtmak istiyorum. Sizlerden de ricam cumartesiye kadar hani abone olup ve kanalımda kalırsanız cumartesi günü böyle bir altı aylık bir yatırımda, altı aylık bir alımla size çok bir fayda sağlayacak, güzel bir fayda sağlayacak bu coin'i paylaşacağım. Kripto parada ise üçüncü haftaya girdik yükselişlerde. Bu piyasa hiçbir zaman böyle gitmez. Bu yükselişlerin de bir düşüşü olacak. O yüzden buralarda çok fazla risk almadan devam edin. Stop loss muhakkak koyun ya da maliyeti azaltma için elinizde nakit bulundurun. Yönetmiş olduğum WhatsApp grupları olsun, ister e, birebir verdiğim danışmanlıklarda olsun, ben bunu hep diyorum zaten. Muhakkak elinizde hep bir nakit olsun. Tüm nakiti asla yatırmayın. Ve bir de şöyle bir şey arkadaşlar. Bu işin hep diyorum ya yüzde sekseni duygu yönetimi. Bu yüzde seksenlik duygu yönetimi kısmında bir gruba, e, bir gruba dahil olmanız sizlerin faydasına olacaktır. En azından o duyguyu yönetebilmenizde, o panik satışından uzak durmanız ya da panik alışından uzak durmanızda sizlere bir fayda sağlayacaktır. O yüzden ister benim WhatsApp grubum olabilir, başka gruplar olabilir. Ama kendinizi o gruplara entegre edin ki duygunuzu yönetmeniz o zaman çok daha kolay olacak. Diğer türlü düştü satıyorum, yükseldi alıyorum, burada zengin oluyorum derken batıyorum senaryolarını yaşayabilirsiniz. Ki hatta şöyle bir şey var. Daha önce paylaştığım videoların birinde duygu yönetiminden bahsetmiştim. Aslında en önemli videom oydu benim. Bana göre en değerli videom oydu bilgi içeriği olarak. Ama çok fazla izlenmedi. Lakin A coin'ini paylaşacağım dediğimde o coin'in, yani o videonun izlenmesi çok uçuyor. Tamam, evet coin araştıralım. Ben sizler için araştırıyorum, paylaşıyorum. Ama bu işin bilgi kısmını da araştırın. Duygu yönetimini kesinlikle araştırın. Ayrıca e, katıl butonumuzda bize destek olan tüm abonelerime de tek tek teşekkür ediyorum. Özellikle son iki abonemize, onlarla görüşmediğim için daha isim vermek istemedim. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Arkadaşlar kripto para piyasası hem çok riskli bir piyasadır hem de çok kazançlı bir piyasadır. Doğru şekilde yönetilirse sermayeniz ve altı aylık sekiz aylık bir süreçte çok ciddi kazançlar elde edebilirsiniz diye düşünüyorum yatırım tavsiyesi vermeden. Ama yanlış yönetirseniz bakın o sermayeyi eritirsiniz.
Asla ihtiyacınız olan parayla girmeyin diyoruz. Ben bunu tecrübe ederek, kendim tecrübe ettiğim için bunu diyorum. elli bin liranız mı var? Bir ay sonra kullanacak mısınız? O anda düşüşe yakalandınız. Düştü kırk bine. İhtiyacınız vardı on bin çektiniz. Düştü otuz bine. E sonra bir daha düştü yirmi bine. Siz bir daha on bin çektiniz, para bitti. İşte sermayenizi yönetmeyi lütfen ben her videomda da anlatacağım nasıl yönetilir. Hem orta vade, yani uzun vade orta vadeye bölün, hem de anlık satışa bölün. Bu işin mantığı hem anlık alımlar satımlar hem de uzun vade tuttuğunuz coinlerdir. Yani ikisini aynı anda yapmanız lazım. Evet, burada bir danışmanlık desteği alırsanız sizin faydanız olur. Ya da kendiniz de araştırıp öğrenebilirsiniz. Ama bu işin doğrusu bu şekilde yapılır. Cumartesi görüşmek dileğiyle diyorum. Yeni coin'imiz için ben çok heyecanlıyım. Çok güzel bir coin. Cumartesi paylaştığımda siz de bunu anlayacaksınız. Yani dört aylık bir sürede ben kendi yaptığım alımda dört aylık bir sürede bana güzel bir kazanç getireceğini düşünüyorum. Ve ondan da sizlerle paylaşıyorum. Hepinize iyi akşamlar ve iyi günler diliyorum. Hangi zaman dilimindeyseniz. Hoşça kalın.